Tane kemik tozu var. Her zengin eşyaları sadece bunu mu bıraktı? Bunu mu bıraktı? Sadece 25 elması az için bir insan bir elmas için arkadaşını döver mi? Şu kemik tozunu.
Eğer bir gelirse ona ne diyeceğimi bilirim.
Kımıl kımıl ses yapmasanız.
Zenginden eşyalarımı isteyeceğim. Neyse şu creeper gitsin.
Hadi bakalım çalış. Şuradaki eşyalar tamam. Dur dur dur.
Zenginden eşyalarımı istemeliyim.